Gitmemişsin.
Patron gitmedikçe gitmem. Ama patronun da gidesi yok. Farkındayım.
Ne yapacağım ki tek başıma? Anca uyumaya işte. Efendim anne?
Kadir'im. Bak ne diyeceğim. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama sakın korkma.
Bravo anne. Şimdi paniklettin beni işte. Ne oldu?
Yavrum şimdi Kübra'nın bir hastalığı oldu. Onun için hastaneye geldik. Ama kendisi şu an çok iyi yani. Biz hastanedeyiz ama kendi çok iyi.
Hangi hastane?
Yavrum şu an gerçekten iyi. Hiçbir şey yok.
Söyle anne, hangi hastane?
Şimdi baban Kadir'e söylemeyin dedi ama ben dinlemedim onu.
Anladım ben, yanaşmayacağım size. Söyle hangi hastane?
Emin Bey? Emin Bey? Emin Bey? Sıkıntı mı geldi? Sıkıntı mı geldi? Sıkıntı mı geldi? He, geç geç şimdi geç. Sık, evet. Sık. He, he, var gücünle sık. Oh. Emin Bey.
Oh.
He, he. Geç. Oh. Var gücünle sık.
Oh.
He, tam gücünle sık. Evet. Tam hadi evet. Tam geçecek şimdi geç. Sık elimi. Sık. İyice sık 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 sık. He, sık elimi.
Oh. Oh.
Gel.
Tamam tamam.
Geç otur. Geç otur.
Tamam iyiyim, geçti geçti. Oh.
İyi misin? Sakinledin mi?
Evet, tamam. Tamam bırak geçti.
Şimdi bir doktor çağırsaydım bari.
İstemez, iyiyim. İstemez bırak.
Çocuklara haber vereyim.
Gerek yok, iyiyim. Üstüme üstüme geldi hastane. Biliyorsun sevmem hiç.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? kırk yedi yıllık kocanın neyi sevip sevmediğini nasıl bilmiyorsun?
Hayır, hastanelerden hoşlanmazsın biliyorum da. Neden onu bilmiyorum. Hiç söylemedin.
Sordun mu?
Sormadım doğru.
E şimdi niye soruyorsun o zaman?
Sormadım çünkü kocamın bir bildiği vardır dedim. Hani zamanı gelince o bana söyler dedim. Beyimdir, o benden daha iyi bilir dedim.
Çok iyi demişsin. Bundan sonra da öyle demeye devam et.
Sormadım çünkü sana itimadım tamdı.
Ha, şimdi yok öyle mi? He? Ne oldu Fazilet Hanım? Bana güveniniz mi kalmadı? Sen hep oğlunun tarafını tut zaten. Bir kere bile kocanın tarafını tutma. Bir kere kocam haklı deme.
Bunun Kadir'le bir alakası yok biliyorum.
Neyle alakası var o zaman?
Hakikaten soruyor musun sen bana bunu?
Ya Fazilet bir git Allah aşkına ya. Allah aşkına zaten aklım başımdan gitti Kübra'ya bir şey olacak diye. Öldüm öldüm dirildim. Bir de sen şimdi burada git ötede hallen Allah aşkına.
Ne tamam ben zaten ne ben sormuyorum. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Oh.
Hiçbir şey konuşmuyorum ben. Biliyor musun biz güne gideriz. Orada kadınlar kocalarını çekiştirirler. Sonra sıra bana gelir. Ben derim ki benimki hastanelerden hoşlanmaz. Sorarlar bana niye Fazilet, niye? Bilmiyorum çünkü hiç söylemedi ki. Ben ona hiçbir şey sormuyorum ki zaten bana hiçbir şey anlatmıyor ki.
Bağırma. Bağırma. Ben senin kocanım, sen bana bağıramazsın.
Ben kendi kendime sadece konuşuyorum, başka bir şey değil ya.
Ben sana bağırırım. Rezil ettin bizi el aleme.